Videoları, evet.
İyi günler. Aşkların en güzeli, en özeli, en süperi. Ne yapıyorsun? Şunu sakın unutma ki her zaman aklımdasın.
Size en çok yakışan şeyi yapın dediler. Bir güldük, kafayı yediler.
Of. Of.
Kime dik durmayı öğrettim ise
Rayman mi bu? Aa, Rayman'e bak amına koyayım. Rayman TikTok mu çekiyor?
çalıştı. Siz ateş olsanız kendinizi, ben ateş olsam yine sizi yakarım.
Location Pakistan.
Bozar mısın? Devam.
Değişmeyecek.
Yo, Rayman değilmiş lan, Mega Online'mış.
Loco, tu mujer una perra, una diabla.
Oğlum bunların anası babası yok mu amına koyayım? Ne bu lan böyle? He?
Ya como me ladra y me dice.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bora Kutlucan aylık abone olmuş kardeşim, hoş geldin aramıza Bora.
Bir zamanlar seni çok seviyordum.
Dur dur dur.
Bu aşkı sevdayı.
Ne oldu ki? Abi bu uzun olsun ya Yıldıray.
Ayıya dayı demem.
Bu ne? Pis yedili arkadaşlar. Pis yedili kamera arkası görüntüler bu aynen.
Yıkılsın köprü. İntikam almayı seven birisi değilim. Ama ödeşmek adettendir ha.
Bir şey soracağım. Siz bu yeni nesil amına koyayım. Bunlar da kalsiyum anneleri babaları yaparken bunlar potasyum kalsiyum koymaya falan mı unutuyorlar acaba amına koyayım? Çinko eksikliği var bunlarda. Oğlum siz hiç Nesquik yemediniz mi amına koyayım? Nasıl bir kafanız var lan sizin? Ay bu asıl problem değil. Bunları izleyip fenomen yapanları şey yapmak lazım diyeceğim de hepsi çoluk çocuk.
Aşkım?
Oha aşkım, abimler orada seni görürlerse ben söz yaparlar.
Sakin ol aşkım, ben hallederim. Kapat aşkım, kapat.
Of çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Yani komik olabilecek bir şey maksimum ne kadar kötü çekilebilir, nasıl kötü izleyiciye aktarılabilirin yani görüntülü örneği amına koyayım. Çok kötü. Bunu bak komik yapabilirsin. 2010 senesinde komik olurdu ama bu şekilde değil. Uf.
Taking off a skirt, let her wear my shirt before she leave. I'ma need my shirt back.
Ha ben seni... Bir dakika be.
Kerimcan'dan sonra bir ikinci şok yaşıyorum şu an. Ananı avradını sikeyim. O ne?
Oh! Amına
Aman Allah'ım.
Amına tsunami.
Reis şurada bir yangın çıktı köprünün orada. Orayı bir söndür be. Sana zahmet. Aman baba düşman götüne gözünü seveyim. Ay kral. Ama bu çocuk çok pozitif, çok eğlenceli.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Sağa yatırmış. Berkay benim aylık abone olmuş kardeşim. Hoş geldin aramıza Berkay. Berkay sen de sağa mı yatırıyorsun acaba? He? Tamam reis. Bundan sonra sana saygı büyük amına koyayım. Eyvallah.
Altın gibi kalbin
Ha sen konuşma lan, ben seni hiç sevmiyorum. Sen geç. Sen konuşunca da çok sıkıntı oluyor sen. Çağırdı yapamam o.
Bak şimdi sen buraya geldin ya, kızları görüp çok beğendin ya, gece gündüz hep eğlendin ya, hayallerle.
Kimseyi dövmediler, bir şey olmadı. Bir şey mi kaçırdık?
Yetiştirememişler.
Kızları görüp çok beğendin ya, gece gündüz
Çok slow olmuş abi.
Oğlum çocuk okula geliyor amına koyayım. Bunu niye çektiniz? Buna niye müzik eklediniz ya? Hepimiz okula gitmişizdir hayatımızda bir kez olsun.
Buna niye mesai harcadın?
O farklı.
Yani kravatı çözmüş o mu acaba abi?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bilal'in 5. ayı kutlu olsun.
hep eğlendin ya, hayallerle.
Oğlum anladım, çocuğun soyadı ileri. Amına koydum. İleri gidiyor ya, o bağlaştırmış yani. Hiç kafanız yok. Tabii canım. Bu
Amcası tamam.
amca.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım
Ananı sikeyim, cüzdanım yok. Aa, bıçaklandım. Ananı sikeyim, bıçaklandım.
aşkınızı. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezası.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmez.
Ne oldu lan?
Yalnız aşka dön gel, yap gel
Aaaa! Amına koyayım.
Bre amına koyayım yavaş be.
Kıtır Bahattin bir ninja jini göndermiş kral. İyi yayınlar kral. Bütün çete ve modlara selamlar. Ayrıca bu TikTokçuların geri... Aynen reis, ben yakaladım seni. Ne yapıyorsun? Keyfin nasıl kral? Hoş geldin.
Kavga mı edelim
Yok canım.
arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Reis ya sen döveceksin yani herkese. Seni şey görüyor mu acaba AVM'de sensörlü kapılar görüyor mudur acaba arkadaşı? Onu merak ettim. Yani AVM'ye tek başına girebiliyor musun? Yoksa yanında bir velin olması lazım mı? O hani kapılar görmesin.
Zıplayarak falan.
<laughs> Süper Mario gibi. Bir de insanlara poz, bir de atarlı atın. Tamam bakalım.
Bir parça mutluluk, biraz da sen gerekti bak.
Oğlum erkekliğinizden utanın lan amına koyayım. Bak az önceki kardeşimiz de giymişti sizin gibi şort. <laughs> Gördünüz mü? Bak.
Ben haklı senle kopmadım, sevinme bu duruma.
Orada belli.
Bir durdum oturdum, eksiklik hep kalır bu sol yanımda hatıram.
Niye? Niye böyle bir şey yaptı ki? Ne oldu? Kapıyı açtı amına koyayım. Ha dur, üstünde açıklaması yazıyormuş. Ay amına koyayım, alışkın değiliz ya. 2042'de kızımı partiden almaya gitmişimdir. My daughter diyor orada, evet. Kızım diyor. Vallahi
Bre amına koyayım yavaş be.
2042'nin anneleri böyle olacaksa beyler bekarlık sultanlıktır yani. Devam amına koyayım. Manyak mıdır? Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Kıtır Bahattin Allah'a şükür yerinde kral, eyvallah demiş. Bir ninja jini daha göndermiş. Çok teşekkür ederiz başkan. İyi ki varsın. Tuna iyi yayınlar kral. Elimden gelen bu arkadaşlar. Donate atmasanız da önemli değil. Burada zaten destekleyen arkadaşlar destekliyor. Canınızı sıkmayın. Hiçbirinizden bir donate beklentimiz yok. Yayını izleyin. Zaten durumu olan arkadaşlar burada donate alan, abone olan arkadaşlar var. Kafanıza takmayın yani ben destek olamıyorum falan. Destek olmak istiyorsan ünlemi hepsi burada yaz chat'e. Çıkan linkten uygulamayı indirmen bana zaten destek olacaktır. Teşekkür ederim. Enes Bey abi ya okuduk. Tribe girmeyin yani. Burada donate atanla donate atmayan arasında bizim için bir fark yok. Biz hep beraberiz. Duygusalı koydum, 5 tane ninjet gelecek şimdi.
Geliyor abi.
Şeker. Abi bunlar taşak geçmiş, iyi bari.
İnşallah.
Yok, taşak geçmişler ya onlarla.
Hanımefendi 1 liranız var mı?
Ha bunlar tamam.
Oğlum bu 1 lira değil ki. Hanımefendi 1 liranız var mı? Oğlum bu 1 lira
Hanımefendi de 1 lirayı elinde bekletiyor yani, beşliği elinde bekletiyor.
Kim demiş erkekler mizah yapamaz diye.
Kurgu. Yani kurgu murgu sıfır amına koyayım. Yani bekle bir cebinden çıkarsın ya.
değil ki.
Hazır bekliyordu.
Ki de özeneceksiniz. Çünkü buralarda başka
Ablanın gözüne yoğurt mu dökülmüş be? He? Ablanın gözünde güneş kremi kalmış, Allah çarpsın bak.
Ya da gözlük varken çıkmış olabilir abi.
He? Ya belki de güneşlenirken gözlüğü gözünde unuttu, ondan sonra o da olabilir bak.
Aynen. Bence öyle oldu.
Evet.
Kazanamazsın, arkasında kalırsın dediğiniz kim varsa hepsinin önüne
Hepsinin amına koyayım desen daha komik olur. Şu yapacağın bilmiyorum ne yaptın ama vallahi daha komik olurdu. Yap bakayım kuzum.
geçtim. Üstlerinde tepiniyorum.
Komik de değilmiş, işin kötü tarafı orada.
Olamaz. Ya sen salak mısın? Ya da gerizekalı mısın? Niye benim arkadaşlarıma yazıyorsun?
Ne oldu? Kime yazmışım ki?
Emre.
Atakan Özyurt, Fatih Yasin değil mi bu ya amına koyayım? Flash TV Vine'ları. Vallahi billahi. Sakat kal inç. Ne? Yetim piç. Sakat kal inç. O.
Aynen aynen.
Vallahi o yani şu an. Ya sen salak mısın? Hayır, ne oldu ki? <laughs> Tuna gülmüş. Teşekkürler Tunacığım.
Sevgili olduğumuz için kıskanıyorum sadece.
Sevgilin mi?
Ne?
Sen bunu düşünecek kadar akıllı mısın? Ben seni kullandım, paranı harcadım. Hem düşünebiliyor musun senin gibi ezikle beni? Bitti Masum, her şey bitti.
3'ü duydunuz mu? Bak hani zeki insan izledik ya, zeki insanlar falan filan. Bak 3. 1 2 3 kameraya girecek. Bak iyi dinle burayı.
Hem düşünebiliyor musun senin gibi ezikle beni?
3.
Bitti Masum, her şey bitti.
Bu arada zeki olanlar duyar sadece ya, ona göre. Testini çözdük bunu.
Abi Masum kardeşim.
Ayşe kalk gidiyoruz. Nereye bırak ya?
Masum intihar ediyor. Tahmin edeyim. Masum intihar ediyor. Olabilir mi? Bakalım. Hadi bakalım. Tepeye çıktı, atlayacak aşağı. Hadi bakalım. Amına koyayım, ona niye vurdunuz?
Bak bak. Ölmese ölmüş, bana ne ya?
Bak şimdi kalkacak, ona bir laf söyleyecek, sonra silah yok. Pat yapacak ya da boynunu da kırabilir ikisinden biri.
Özür dilerim.
Amına koyayım. Bu işi öğrendik oğlum. Öğrendik amına koyayım.
Bu daha üzücü abi.
Evleneceğim diyordun da vay aslanım vay. Bu sene de bekar kaldın mı da.
Kadir değil mi bu? Kadir oğlum, ben seni 50 kere uyardım. Niye böyle şeyler yapıyorsun sen ya?
Dayanamıyorum. Aha beni koyup ellere kaçtın, ona yanıyorum.